Midyat'tan sevgiler.
Kahvaltımı yaptım. Hatta yapmadım, daha yeni aldım. Hoppa. Bu arada kahvaltım düştü. Gidiyoruz Mor Gabriel'e doğru. Merak ettiğim bir yer. Şimdi biraz şehrin dışına hafiften yürüyeyim. Ondan sonra yoldan başlayacağız otostopu çekmeye. Altıncı günde miyiz ya? Çarşamba bir, Perşembe iki, Cuma üç, Cumartesi dört, Pazar beş, altıncı gün sabahından günaydın. <laughs> Evet, şu anda Şırnak Mardin Midyat yolundayım. Mor Gabriel Manastırı'nı gezeceğim. Manastır şu an burası Yayvantepe Kartmin olarak geçiyor. Tabii ben Kürtçe okuyamadığım için gene saçma bir şekilde okumuşumdur diye düşünüyorum. Güngören Keferbe dört kilometre, Mor Gabriel iki kilometre. Buradan devam edilirse yol İdil, Şırnak'ın İdil ilçesi. Oradan da işte Cizre merkez falan gidiyor. Biz de şu an iki kilometre içerideki Süryani manastırlarının en önemlisi olan Mor Gabriel'e gidiyoruz. Güne hızlı başladım. Ortalama yirmi yirmi beş kilometre uzaklıktaydı Midyat'tan burası. Saatimiz şu an dokuza çeyrek var. İnşallah bir araç daha bulup oraya ulaşacağım. Yoksa iki kilometre yürüyeceğim. Geldiğim yol arka tarafta gözüküyor. Bir rampa çıktım. Küçük bir vadi gibi bir yerden geçip işte Mor Gabriel karşıda gözüküyor. Çok uzak değil işte. Ama hava sıcaklığı biraz etkiliyor. Sabah erken saatler olduğu için gelen insan sayısı az ama burayı öğleden önce bitirmek istiyorum. Traktöre bir otostopumuz yok mu? Var gibi. Selamünaleyküm. Hocam. Nereye geleyim?
Şuraya geçebilirsin. Şuraya.
Şöyle orta...
Üstüne bırakabilirsin.
Tamamdır. Evet. Kiliseye geldim. Ziyaret saati sekiz buçuk ile on bir. Hemen bir girip bakacağız. İçeride neler var neler yok. Alan çok büyük. Bir bakıyoruz şimdi içerimizde neler varmış, nelere gezeceğiz. Evet, kapının girişindeki Eriyo Bey sağ olsun çok yardımcı oldu. Giriş ücreti de almadı. Uzun yoldan geldiğimizi görünce tabii. İçeri girişte de sol tarafta ağaçlar, bahçelik alanların sayısı çok fazla.
Bakalım içeride bizi ne bekliyor? Yani buradan belli oluyor endamı mekanın. Çevrede hiçbir şey yok. Kendimi sanki yatılı okula giriyorum da yıllarca burada öğrenim görecekmişim gibi hissediyorum.
Birkaç bilgi verelim. Öncelikle fotoğraf alır bu şekilde devam edebiliriz. Öncelikle manastırımız aktif kullanılan bir yer burası. elli altmış kişi kalıyor manastırda. Bir metropolitimiz var burada, bölgenin en büyük din görevlisi burada. Üçü rahip, on dördü bayan rahibe, yirmisi öğrenci, geriye kalanlar da personel derken yani burada halen yaşam var. Manastırın temelleri de milattan sonra üç yüz doksan yedi yılında atılmıştı. Fakat farklı zamanlarda içine de dışına da eklemeler yapıldı. Yeni binalar da var. bin altı yüz yirmi dört yıllık bir geçmişe sahip. Tamamen kibrit çöpleri.
Hepsi bunların kibrit çöpü.
Aynen. Normalde bu alt kısımlar en son seksen seksen beşlere kadar da kullanılıyordu. Tabi restore edildikten sonra bu halini aldı. Şu pencereler mesela bacaydı, yoktu. Kazan ocak yerleri vardı önceden. Şöyle şu beyaz kısım yok mu?
Evet.
Tabi bunlar sonradan işte kapatıldı, kaldırıldı, kullanılmıyor. Alt tarihi, üstler yaşam alanları artık.
Üstler yaşam alanı, alt tarih.
Aynen öyle. Evet. Ee, bir nokta burada bölümü tanıtmadan önce kısa bir şekilde Süryani halkıyla ilgili bilgi vermek istiyorum. Şimdi başta burada bir elli altmış kişiden bahsetmiştik ya.
Evet.
Onlar hepsi Süryani. Hepsi de bu yörenin halkı, hani dışarıdan veya yurt dışından gelen yok. Biz Süryaniler veya manastır olarak Ortodoks mezhebine bağlıyız. Zaten büyük üç tane mezhep var bizde. Ortodoks, Katolik, Protestan, Süryani.
Ortodoks'a bağlı.
Evet, biz e, Ortodoksuz. Peki fakat Süryani dediğimizde de o da bir halkın ismi, bir millet bu bölgede yaşamış. Ee, şimdi birçok insanlar şey de Süryanilik belki bir din veya bir mezhep değil aslında.
Aramilerin devamı değil mi Süryani?
Aynen öyle. Ee, Arami, Asur, Babil, Akad'ın devamı Süryanilerdir aslında. Çok eski, beş bin beş yüz yılı geçmişliği var. Hristiyanlığı sonradan kabul etti.
Evet.
Çünkü milattan önce de vardı.
Bir daha söyler misin hocam?
Mevlud More.
İsa.
İsa'nın doğuşu, aynen hemen diğerini de söyleyelim.
Sıkıyfı Muren İsa'nın çarmıha gerilişi. Yani dil konusunda kullanılıyor. Hem ibadetler bu dilde Süryanice ile ve günlük hayatta da bu dili halen kullanıyoruz zaten. kırk gününü doldurduktan sonra orada vaftiz ediliyor. Vaftiz oldu mu Hristiyanlığa da ilk adımını atıyor diyoruz. Mesela İslamiyet'teki kelime şehadet gibisinden örnek verebiliriz bunu. Bu da bir ilahi kitabı. Evet, sağdan sola doğru dediğim gibi.
Kelimeler Arapçayla aynı değil herhalde. Yani öyle bir benzerlik falan ama yazım stil aynı.
Yok, yok, yok.
O stil aynı yani.
Evet.
Ben şimdi ben kelimeleri anlayamadığım için Arapçada da böyle hani kelimeler var.
Öyle öyle öyle. Evet.
Yazımı zor herhalde. Yani bunlar nasıl bu kadar hızlı yazılabiliyor şu işaretler? Yani çizim yapıyor gibi yazılar yazılıyor gerçekten.
Çok kolay aslında mesela.
Yani bizde şunu yapıp bitiriyor. Burada kavisi vermesi, şuradaki çıkıntılar. Yani hepsini ayarlamak bilmiyorum ya.
Resim çizer gibi mi? Bu odacıkların içlerinde de mezarlar var. Bunlar yeni yapıldı iki binlerde. Buradaki kalan din görevlileri için ihtiyaç durumunda kullanılacak. Yani şu an boşlar. Hatta iki tane her odada iki mezar var kapalı.
Girebilir miyim içeri?
Tabii. Şunlardır. Hepsi mezar. Ee, azizlerin mezarları veya din görevlilerine ait mezarlar diyebiliriz. Sivil halk yok burada. on yedi mezar on iki bin kişi var içlerinde.
on iki bin kişi var. on yedi tane mezarda.
Evet, yani her bir mezarda yedi yüz sekiz yüze yakın insanın kemiği var. Toplu çünkü. Bir de mütevazi, alçak gönüllü olduğu için vaziyeti üzerine yerde yapmışlardı. Derin hatta oturur bir pozisyonda diyebiliriz. Bir de açık baktığımızda toprağı var. Mor Gabriel'in toprağı.
İçerisinde kemikleri falan yani.
Yok, orada yani o toprağın altında diyebiliriz.
Anladım ama bu kesin buraya gömüldü ki kontrol edilmiyor.
Aynen. Tabii bu kontrol edilmişti zaten bir ara, aynen. Ee, o toprak da insanlar şifa bereket niyetinde alıp kullanıyorlar ve her isteyen de kullanabilir. Herkes inancına göre. Çünkü şifacı bir yer.
Dokunabilir miyim?
Tabii tabii. O yok diye toprağını alıyor insanlar.
elli altmış kişiden bahsetmiştik ya, onlar üstlerde kalıyor. Ve bin dokuz yüz ellilerden bu yana yapıldı ekleme. Hatta mesela baktığımızda kesme taş olan yerler yeni, şu diğer taşlar daha çok eski.
Evet, belli ediyor. Belli ediyor eski taşlar.
Diğer taşlar daha çok eski. Fakat üstlerde ev tarzı olduğu için maalesef ziyarete kapalı.
Evet.
Ve bu alanda geziniz bitiyor. Fotoğraf alabilirsiniz. Soru varsa da sorabilirsiniz. Onun dışında bu kadar da diyebiliriz.
Buranın rehberi Favlus Bey bölgenin her tarafını anlattı. Duyduğunuz gibi burası hala yaşam alanı. Rahipler olsun, elli altmış kişilik öğrenciler burada yaşıyorlar. Öyle olunca her tarafına girilmiyor. Olay buradan ibaret ama çok büyük bir yer, çok güzel bir yer. İyi ki de gelmişim buraya. Artık geri dönme vakti. Hasankeyf'e doğru gideceğiz. İnsanlar burada inzivaya çekiliyorlar. Aynı bir keşişin dünyadan kendini soyutlayıp da dışarı çıkmıyor buradaki rahipler. elli altmış yıl, yetmiş yıl kalan varmış. Burası zaten öyle bir yer ki insanlar dışarıdan tam kendini soyutlayacak bir şekilde buraya geliyor. Zaten çevresinde gösterdim, ormanlık, taşlık. Çevrede hiçbir yerleşim yok. Sadece yol kenarı, Midyat, İdil, Şırnak İdil ilçesinde yol kenarında bir yerde. Ee, şu yurt dışından olsun farklı yerlerden çocuklar geliyor ama uzun zamandır rahip olan çok az insan var. Yani burada rahip veya rahibe olmak isteyenler e, sonsuza kadar burada yaşamak zorundaymış. Şimdi artık Hasankeyf'e devam etme sürecimiz başlıyor.
Evet, bir videomuzun daha sonuna geldik. Süryaniler için çok önemli bir yer olan Mor Gabriel Manastırı'nda sizler için gezdim. Umarım hoşunuza gitmiştir. Siz de bu videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olup like atıp yorum yaparsanız çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki Hasankeyf Bitlis otostop maceramda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Kendinize çok iyi bakın.